O merkezli çeyrek çemberde bir adet dikdörtgen verilmiş. 54 derecelik açım var. Bana x'i soruyor. Dikdörtgenle alakalı tatlı bir özellik hatırlayacağım. Nedir o? Abi dikdörtgenin köşegen uzunlukları, dikdörtgenlerin köşegen uzunlukları birbirine eşit. Hatta bu köşegenler birbirlerini şöyle çulup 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 diye ortalıyorlar. O zaman şöyle bir tatlılık çıktı ortaya. Demek ki bir ikizkenar üçgenden söz ediyorum. Yani şu kesişim noktasına K diyeceksem OAK üçgeni ikizkenar. O zaman şu açının ölçüsü de 54. Şimdi şöyle bir tatlılıkla karşı karşıyayım. O da şu. Bakınız burada OB, OB yarıçap, OD de yarıçap. Güzel. O zaman işi bitirdik. Nasıl bitirdik? Eğer bu D köşesinde bulunan açının ölçüsü x ise şurada B köşesinde oluşacak açının da yani şunun da ölçüsüne x demem lazım birader. O zaman üçgenin iç açıları toplamından yani 2x artı 54 eşittir 180'den bu eşitliği 2 ile sadeleştiriyorum. X artı 27 eşittir 90'a ve x eşittir 63'e yürümüş oldum. İki enteresan bir soru. Aşağıda diyor ki özel bir sayacın çembersel görüntüsünü sana verdim. Eşit aralıklarla oluşturduğum noktaları eşit yaylara böldüm diyor. Fakat buradan sonra kaç tane daha devam ediyor öyle bir bilgi yok. Ve diyor ki A1 A6 doğruları ile, yani hangi doğrudan bahsediyor? Abi şu kırmızı olan. Bu kırmızı ile çok güzel olmadı ama neyse bırakacağım burada. A5 A9 şu kırmızı. Bu ikisinin arasında oluşan açının ölçüsü kaç dereceymiş abi? 105. Yani şu açının ölçüsü 105. Nasıl bir yorumda bulunacağım? Abi diyeceğim ki şu yayların hepsi birbirine eş ise bunlara x, x, x deyip yürüyorum. Dolayısıyla bu 105 derecenin önünde 4x'lik yay, arkasında 3x'lik yay var ve bunların toplamının yarısı bana 105'i verecek. Haliyle buradan bir içler dışlar çakacak olursam 7x 210 yani x'i de 30 bulacağım. Şimdilik dursun. A2 A8 doğruları ile A2 A8 kim? Şu. Okey. A9 A5 yani gene şunun üstünden geçiyorum. Bunların arasında oluşacak şu belirtilen açının ölçüsü nedir diyor. Şimdi bu açının ölçüsünü alfa diyeyim. Bakınız önünde 1, 2, 3x'lik, arkasında da x'lik yay var. O zaman alfanın ölçüsü diyeceğim ki abi 3x artı x bölü 2'dir. Yani 4x bölü 2 yani 2x'tir. X'i 30 bulmuştuk aga. 2x de 60 olur o zaman. Evet, anlaştığımızı ümit ediyor ve soru 3'e geçiyorum. Soru 3 güzel. Yani buna bir yeşillik vermemişiz ama bence hak ediyor. Verdim gitti. Şöyle ortalamaya çalışayım. Beceremedik. Son bir kere daha güzel. Diyor ki bana abi sana iki tane çember verdim. O1 O2 merkezli. Bir tanesinin merkezinden geçiyor diğeri. Alfa ve teta açıların toplam ölçüsü 105 ise farklarının ölçüsünün pozitif değeri kaçtır demiş. Şimdi güzel kardeşim burada yapacağın en tatlı iş şu. Şu O2 ve AC noktalarını birleştiriyorum. Bakın eğer şu açının ölçüsü teta ise ben şu yayın ölçüsüne 2 teta demeli ve şu açının ölçüsüne de 2 teta demeliyim. Burada anlaştığımızı ümit ediyorum. Peki ne işine yarayacak hoca o? Şimdi büyük üçgene geçiyorum. Yani yandaki üçgene geçiyorum. Yandaki üçgende bir yeri boyayacağım. Nereyi boyayacağım? Aha da şu dörtgeni. Dikkat edecek olursam bu dörtgenin bütün kenar uzunlukları bu yandaki çember dediğim, az önce üçgen dedim herhalde, özür. Yandaki çember dediğim yani O1 merkezli çemberin her biri birer kirişi. Yani bu sarıyla boyadığım bir kirişler dörtgeni. Eğer kirişler dörtgeni ise O zaman alfa ile 2 teta toplamı yani karşılıklı açılar toplamı 180 derecedir. Soruda bana demişti ki alfa ile teta toplamı da 105. O zaman taraf tarafa çıkarıyorum. Culup culup teta'yı buradan 75 buluverdim. Evet, bana diyor ki farklarının pozitif ölçüsünü bulur musun? Teta 75 ise alfa ya da haliyle kalacak 30. Farklarının pozitif çıkması için büyükten küçüğü çıkarıyor. 45 ile noktayı koyuyor. Soru 4'teyim. Aşağıda O merkezli AB çaplı yarım çember önce 3 dilime ayrılıyor. Sonra 2 dilimin içine çevresine teğet olacak biçimde birer daire çiziliyor. Teğet değme noktaları diyor ki Dodge açısının ölçüsü 80 ise EF yayının ölçüsü nedir? Şimdi güzel kardeşim şöyle bir tatlı bilgi var bizde. Ne o? Bakınız şu yan tarafta OB bizim bu küçük çembere teğetimiz. OC de küçük çembere teğetimiz. O zaman eğer bu küçük çemberin merkezi şurası ise bu teğetleri çıktığım noktadan yani O noktasından ve merkezden geçecek doğruyu çizecek olsam teğet değme noktası yani F'den geçecektir. Aynı şekilde şunların açıortay olduğu bilgisi de bende var. O zaman diyorum ki CF yayının ölçüsü ile FB yayının ölçüsü ki birbirine eşittir. Yani ben şu açının ölçüsüne A, şunun ölçüsüne de A diyorum. Benzer atraksiyonu yan tarafta yapacağım. Uzatmıyorum. Abi onu da şöyle şılak diye çekiverdim. O zaman şu açının ölçüsüne B, gene benzer şekilde bu açının ölçüsüne B diyeceğim. Ve dolayısıyla yayların ölçüsüne de BB demiş olacağım. O zaman DC yayının ölçüsünde 80 olduğu noktasında bence problemimiz yoktur. Bitti mi soru? Bitti. Köfteyi çaktığını düşünüyorum. Bakınız elimizde ne var? AB 80 var. 2A var ve 2B var. Bunların toplamcıkları 180. Al sana o zaman 2A artı 2B eşittir 100. 2 ile sadeleştir, A artı B 50. Bana ne lazım? E, F neyinin? Yayının ölçüsü. Yani abi şöyle komple şurayı istiyor benden. Orada da dikkat edecek olursanız AB ve bunların yanı sıra 50 var. O zaman toplamcıkları da 130. Soru 4 paket oldu. Geldim 5'e. O merkezli çember içine çizilen ABCD dikdörtgeni ile belirtilen yönde bir miktar döndürülmüş ve şekildeki gibi bir dörtgen dikdörtgeni bulmuşum. Çakışacaktı değil mi? Aynen. Şuna bir tık atalım. Bunu yollayalım, onu düzeltsinler. Bu bilgilere göre X ile belirtilen CE yayının ölçüsü nedir bulur musun diyor. Şimdi güzel kardeşim bakınız. Burada bulunan OD eskiden şurasıydı, AD idi. Şimdi OD'nin yarıçap olduğunu gördüysen demek ki AD de yarıçap uzunluğunda. O zaman şunu birleştiriyorum. Diyorum ki abi sen de yarıçap uzunluğundasın. Hatta daha tatlısını yapacağım. Neyi? Şurayı komple birleştirelim. Dikdörtgen de köşegen. Şimdi ben şunun yarıçap şunun yarıçap olduğunu gördüm. Muhteşem üçlüleri şunları bunları geçiyorum ama şurada bir tatlılık var. Bu açının ölçüsünün kaç derece olduğunu biliyorsun. 60. Okey. Anlaşırız bence. Bu açının ölçüsü 60 ise bence şunun da 30 olduğunu çok net görürsün. Nasıl gördük hoca? Abi şurası da 60'tı çünkü. Buraya kaldı 30. Burada tamamsak şurası da 60. Burası dikdörtgenin bir iç açısı 90. O zaman abi şurası da 30. X yayını soruyordu bana zaten. Şu ilk yazdığım 30'un aslında çok ihtiyacımız yokmuş ona ama olsun. Dolayısıyla gördüğü yayın ölçüsü merkez açı olduğundan dolayı burası 30. Gördüğü yayın ölçüsüne de 30 diyeceğim. Evet, soru 6 tehlikeli. Aşağıda çizilen çember O merkezli. Çember üzerinde bilgiler verilmiş. AT değme noktası AB çap. Eşitlikler var. CKE ölçüsü nedir diyor. Abi soru ürkütücü. Evet, soru bayağı bir ürkütücü. Neler yapabiliriz bir bakalım. Şimdi eğer AT değme noktasıysa bakınız ABD çap ise o zaman hemen şuraya 90'ı çakıyorum. A açısının 90 olduğunu çakıyorum. İstersen kırmızı bir çakalım. Çok daha net belli olsun. Şurası 90. Sonra cihazıma. Şimdi bana diyor ki AF eşit FB ama o beni biraz beklesin. Şimdi nasıl bir güzellik yapacağım? Şöyle. Diyorum ki şurada DE ile EF eşitliğini şöyle güzel bir doğruyla taçlandıracağım. Ne alaka hoca? Şöyle bir alaka kuracağız burada. Dikkat edecek olursanız bu E açısı AB çapını görüyor. Dolayısıyla şurası da 90. Buraya kadar anlaştık mı? O zaman benim elimde ne gibi bilgiler vardı? Şu enteresan rengi kullanayım. Bakınız şu FB uzunluğu. Evet, renk bayağı enteresanmış. Başka bir şey var mı abi sende? Şu olsun. Bakınız şu FB uzunluğu nereye eşit demişti? AF'ye. Şimdi biz A köşesindeki açının 90 derece olduğunu söyledik mi? Evet. O zaman muhteşem üçlüyü görmüş olman lazım. O zaman şu FD uzunluğu da onlara eşitleyeceğim. Harika. Çok kımıl kımıl oldu. Sonra cihazıma 90 dereceyi gördük. AE'yi indirip bu indirdiğimiz AE'nin EF eşit ED yani ikizkenarlık, daha doğrusu tabanda iki eş parçaya bölündüğünden dolayı ikizkenarlık şartını da sağladığını gördüm. Ne demeye çalışıyorsun hoca? AB'ye şu parça şu parçaya eşit ve bu E köşesine indirdiğim mavi doğrunun açısı ölçüyse haliyle burada bir ikizkenar üçgen var. Yani AF uzunluğu AD'ye eşit. O zaman burası bir eşkenar üçgen oldu. Ümit ediyorum anlaşmışızdır. Yani şurası 60, 30, 30. Yani şurası 30. Burasının 30 olduğunu diğer açılarda nokta nokta yerleştireceğim. Bana CKE açısının ölçüsünü soruyordu. Bitirdim işi. Nasıl bitirdin hoca? Dikkat et güzel kardeşim. Şu kımıl kımıl renklerin arasında kalan 30 derecenin gördüğü yay şu. Gene bana sorulan CKE açısı da bu. Aynı yayı görüyorlar mı? Evet. O zaman ölçüleri eşittir. Paket. Neden? İkisi de çevre açı. Evet, aşağıda verilen çember, üçgen kesişiyorlar. AD DE'ye eşit. Onu şöyle gösterelim istersen. Culup culup diye. DAB yayı DEB yayına eşit. O çok iyi. O zaman bu iki eş yay abi haliyle bana diyor ki abi DB'yi birleştir. DB'yi birleştir ve benim çap olduğumu gör diyor. Çemberi iki eş parçaya bölmüşüm. DAB ve DEB yayı olarak, yani bu mavinin çap olduğunu gördüm. Sonra cihazıma diyorum ki DE yayıyla AD yayı birbirine eşitse abi şu açılar da culup culup birbirine eşittir. Haliyle AD yayının uzunluğunu, özür, AD kirişinin uzunluğunun ne olduğunu bilmiyorum ama şu DE'yi çizecek olursam bu DE ile bu AE yayının, yine düzeltiyorum. Bu DE ile AD kiriş uzunluklarında birbirine eşit olduğunu söyleyeceğim. Neden? Çünkü AD yayı DE yayına eşitse yayların sınırladıkları kirişler de birbirine eşit olacak. Burada tamamsak. DB'nin de çap olduğu bilgisine sahipsek abi şurasının 90 olduğu bizde var. Abi burasının 90 olduğu bizde var. Anlaşır mıyız? Bence anlaşırız. Adam bana ekstradan bir de ne demişti? EC eşit EB. EC uzunluğu şurası 1, 2, 3. EB uzunluğu burası 1, 2, 3. Şimdi biz A köşesinde bulunan açının 90 olduğunu söyledik mi? Evet. O zaman AE de bizim için ne olacak abi? AE de bizim için birader muhteşem üçlünün 3. parçası olacak. Yani 1, 2, 3 burası da eşit. Çok iyi. Şimdi bu içeride oluşturduğum dörtgenin yani ABED dörtgeninin deltoid olduğunu da gördüysen abi şuna da culup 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 yapıyorum. Yani EB ile aslında şunun birbirine eşit olduğunu söyledim. Eğer burada tamamsak işi bitirdik. Neden? İçeride oluşturduğum üçgenin hangi üçgen hoca? Şu üçgenin, bu üçgenin abi eşkenar üçgen olduğunu görmüş olmam lazım. Eğer üçgen eşkenarsa x açısının ölçüsü de 60. Abi soru sert bence. Yani öyle biraz naz ettirir kendine çözme noktasında ama Tekte çözen varsa buradan selamlarımızı onlara iletelim. Onların alınlarından öpmek lazım. Tepe açısı 50 olan bir KLM ikizkenar üçgeni çeyrek dairenin içine çizmişim falan filan diyor. ONL açısının ölçüsü 50. Bana bunu bul diyor. Okey. Birader ikizkenar üçgen var mı? Var. Şu açının ölçüsü 65 mi? Evet 65. Sonra ne yapacaksın hoca? Abi OM eğer yarıçap ise ki öyle, OL de yarıçap. O zaman diyorum ki şu minnak uzunluk şu minnak uzunluğa eşit. Yani buraya 65 yazan adam şuraya da 65 yazmalıdır. Komple. 65 65 130. O zaman kaldım buraya 50 hacı. 180'den çıkardım. Aha da sana 40. Niye bunların toplamcıkları 90? Kız OL ile ON de birbirine eşit mi? Evet. Niye? X de yarıçap abi. X de yarıçap ve ikizkenar üçgen. O zaman burası da x. Yani o zaman elimde 2x artı 40 eşittir 180 bilgisi var. 2 ile sadeleştiriyorum. X artı 20 eşittir 90 bilgisi var. Ve x eşittir 70. Çakıp geçiyorum. X'i de bu şekilde noktalamış oluyorum.